iki bin on dört yılında, iki bin on dokuz yılında belediye meclisliği yaparken bir taraftan da Adalet Vakfı'nın müdürlüğünü yaptım. Engelsiz Kafe'yi sorumluluğunu aldım. Orada engelsiz çocukların eğitmenliğini yaptım. Bir taraftan bu sorumlulukları yaparken de yani ekstra olarak kendi arzumla, isteğimle onların müzik eğitmenliğini yaptım. O süreç bitti. iki bin on dokuzda belediye meclisinden ayrıldım. Daha sonra da Büyükşehir Belediye'mize geçiş yaparak orada da yine işçilik görevinde e, yerel seçimler süreci başladı. Ben de başvurumu yaptım Cumhuriyet Halk Partisi'nden. E, Aday adaylık süreçlerimiz gerçekleşti ve daha sonra da genel başkanımızın, genel başkan yardımcılarımızın, partimizin takdiriyle adaylık sürecim başlamış oldu. Yani ev, haberi ben veremedim eşime. Ee, eşim televizyondan öğrendi. Ee, daha sonra bir saat sonra telefonda konuşabildik. Tabii yani e, çok mutluyduk. Eşim yani evet gözyaşları dersen evet sevinç göz, gözyaşları vardı. Ya şöyle sonuç olarak işçiyiz. E, bu net e, ve bundan da çok mutluyum. Yani bu görevimi de yaparken, işçilik görevimi de yaparken, belediyede bu hizmetimi yaparken de e, elimden geldiği kadar layıkıyla yaptım. Hayali olanlar, bu noktada amaçları olan, idealleri olanlar bu siyaseti yapabilir. Belediye başkanı da olabilir, belediye meclisi de olabilir. Bunlardan bir tanesi, bir örneği de benim. Böyle bir hayalim tabii ki vardı. Yani bir belediye meclisi yaptım, beş yıl ekstradan belediyede bir e, birim sorumlu yaparak projelerin içerisinde var oldum. Bu benim için büyük bir tecrübeydi. Bu tecrübelerden geçerken de e, devamlı belediye başkanlarımızla çalıştım. Muratpaşa'da, büyükşehirimizde. Ee, ve e, çalışırken de tabii ki de bir hayalim vardı. Belediye başkanı olmaktı. Zaten o hayalle başvurumu yaptım. Tecrübemi belediye başkanlığımda yoğurmak istiyorum. Onu halkımızla paylaşmak istiyorum. Çünkü engeller noktasında, e, çocuklarımız noktasında, yaşlılarımız noktasında birçok projede, kadınlarımız noktasında özellikle birçok projede görev alarak ya da birçok projeyi gerçekleştirdim. Bunlar benim için büyük bir e, kazanımdı. Bu kazanımların hepsini ben Konyaaltı'mızda, Konyaaltı halkımızla paylaşacağım. E, Bir tane arabam var. E, Onunla da işte çocuğumu kreşime bırakıyorum, işte e, işime gidip geliyorum. Ben bunların hepsiyle mutluyum e, ve böyle de kalacak. <laughs> Ve hani ben hayatımı geride bırakmayacağım bu arada. Hani değişiklik olacak değil mi? Benim hayatımda hiçbir değişiklik olmayacak. Yani ben e, bundan bir ay önce ne yapıyorsam pazarıma kendim gideceğim. Marketime kendim gideceğim. Çocuğumu kreşe kendim bırakacağım. Ben hayatımı devam ettireceğim ve bunun arasında bu boş, yani bu hayatımın belli noktalarında da belediye hizmetini e, yani elimden geldiği kadar yapacağım, yoğunlaştıracağım. Ama geceye kadar çalışacaksam da gecelere kadar çalışacağım. Ben de gitar çalıyorum e, yıllardır. Özel çocuklarımızla ritim gruplarımız vardı. Onlarla çok güzel konserler vermiştik.
Ee, yine Konyaaltı'lı, Konyaaltı'yı müzikle, sanatla e, buluşturacağız. E, sanatın her alanında ama her alanında Konyaaltılar e, kendini o sanatın her alanında kendini bulacak ve onlarla buluşturup o büyük lezzetleri halkımızla paylaşacağız. Sonuç olarak e, işçiyiz. E, bu net e, ve bundan da çok mutluyum. Yani bu görevimi de yaparken, işçilik görevimi de yaparken, belediyede bu hizmetimi yaparken de e, elimden geldiği kadar layıkıyla yaptım ama ben siyaseti hani e, siyaset yapı, yapmanın e, zenginlikle bağdaştırılmasına katı kesinlikle karşıyım. Bak buradan da zıplayabilir. Bir, iki, üç. Ha? Alışabilirsin, bence de alışabilirsin. Ha? Bak bakayım bana. Hoppa!
Dur dur. Ben korkuyorum ya.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Merak etme. Baba yanında. Baba yanında. Hoppa! İtfaiyeci gibi. Hadi.